Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere OBS'te en iyi mikrofon ayarlarını göstereceğim. Geçmeden önce video like, yorum ve kanala abone olursanız memnun olurum. Hadi geçelim. Buradan 3 noktaya tıklıyoruz. Gelişmiş ses özellikleri. Buradan ilk öncelikle mikrofonumuzun gelişmiş ses özelliklerinden monoyu tıklıyoruz ve kapatıyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Filtreler diyoruz. Burada bize 3, 6, 7 tane ses filtresi karşılıyor. Bu aşağıdan filtreleri ekleyebilirsiniz. Ayrıca de 3 tane eklentimiz var. Onların da linkini aşağıda bıraktım. İlk öncelikle gürültü bastırmayla başlayalım. Gürültü bastırmayı Rain Noise iyi kalite daha fazla CPU kullanım seçiyoruz. Arkadaki sesleri biraz daha engelliyor. Kotelnikov eklentisi buradan VST eklentisi diyelim. Kod diyelim. Buradan gelip Kotelnikov'u basıyoruz ve eklenti ara birimini açıyoruz. Burada yapacağımız özel ayarlar var. Burayı 6 yapıyoruz. 100 Hz yapıyoruz. %80 olarak ayarlıyoruz. Eksi 25. Buraya RMS yazıyoruz. Buraya 9 olarak ayarlıyoruz. Buraya 2, 5, 1 olarak ayarlıyoruz. Burası 8. Burası 250. Burası Echo. Burası Stereo. Burası 0. Burası kapalı. Burası da 3 olarak ayarlıyoruz. Kotelnikov eklentisinin ara birimini böyle yapacaksınız. Ve buralara sakın tıklamayın. Bozulursa ayarlaması çok zor oluyor. Şimdiden söyleyeyim. Bunu kapattık. Gelelim Slick EQ'ya. Eklenti ara birimi aç. Bura yine dokunmuyoruz buralara. Buraya live, buraya stereo. Burayı 50 yapıyoruz. Burası 85, burası 7.5. Sağ tarafı seçiyoruz. Burası 400, burası eksi 4.5. Burayı German yapıyoruz. Bura 5, bura 9 ve yine burada sağ tarafı seçiyoruz. Burası deep olacak. Burası 9, burası 6, burası da out olarak seçili olacak. Burada da yine buralara dokunmuyoruz. Kapatalım bunu da. Wider eklentisine geçelim. Eklenti ara birimini açalım. Burayı da %40, %50, %30 arasında kendi sesinizin ne kadar iyi geldiğini bakarak, kontrol ederek bakabilirsiniz. Burayı da kapatıyoruz. Kazanç filtresine geliyoruz. Bunu normalde 5 olarak kullanıyorlar. Ben 6 yaptım. Kendiniz kendi sesinizi dinleyerek daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ben 6'da daha iyi memnun kaldım. 6 yaptım. Ardından bant dengeleyiciye geliyoruz. Yüksek 0, orta eksi 5, düşük 0. Genişleticiye geçiyoruz. Genişleticiyi seçiyoruz. Oran 3, 0, 0, 1. Eşik eksi 26,5. Tepki süresi 1 ms. Bırakma süresi 250. Çıkış kazancı 0. Buraya da zaten RMS olarak seçiyoruz. Bu kadardı. Şimdi bakalım eklentileri kaldıralım, bir de çıplak sesimizi duyalım. Evet, çıplak ses bu. Hemen döndürelim, utanıyorum. Gördüğünüz gibi umarım güzel bir ses ayarı olur mikrofonunuz için, kayıtlarınız için. Like ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.